Selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Turgay İpek ben. Bugün Ford üç bin altı yüz onun radyatörünü söküyoruz. Gördüğünüz gibi ön, panju, ön paneli söktük. Ee, radyatörü sökmemizin sebebi şurada, şurada, e, en altta bir su kaçağı var. Ufak böyle, e, damla akıyor. <coughs> Muhtemelen, e, altta bir delik var. Oradan bir sızıntı yapıyor. O yüzden radyatörümüzü söküyoruz. Bugün gördüğünüz gibi. Tabii ön panjuru almadan radyatöre söküm yapamıyoruz burada. Hortumları hortumları ayırdık. Ve antifriz kullandığımız için gördüğünüz gibi hortumların içinde en ufak böyle pas, korozyon, bir kalıntı yok. Yani antifrizin önemi ee, burada belli oldu. Antifrizin önemi burada belli oluyor. Bakın, normalde antifriz kullanmazsanız buralarda e, kireçti vesaire e, kalıntılar olur. Yani o yüzden yaz kış antifriz kullanın. Yaz kış antifriz kullanın. Çok faydasını görürsünüz. Tabii yani e, antifriz kullanırken de tamamına antifriz koyanlar var. Yani e, adam komple atıyorum on beş litre su alıyorsa on beş litre antifriz koyuyor. Yani buna gerek yok. yüzde elli su, yüzde elli antifriz. Yani motorunuzun, traktörünüzün sağlıklı çalışmasını istiyorsanız, sıvı bakımını gayet iyi olsun istiyorsanız antifriz yaz kış kullanın, ihmal etmeyin. Çünkü motorun içerisindeki pası, kiri antifriz çözüyor. Evet, komple e, şu anda radyatörü indireceğiz aşağı. E, radyatörü yaptırdıktan sonra tekrardan bir video paylaşacağız sizlerle.